Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, geri döndüm. Bugün sizin için altı tane kutu biriktirdim. Normalde ben çok biriktiriyorum biliyorsunuz. Ama bu sefer az biriktirdim. altı. Bir dakika dur. Kaç tane? E, altı. He tamam, bu da var lan, doğru. Evet, şimdi ilk önce bir maç yapalım. Sonra kutularımızı açmaya başlarız. Haydi bismillah. Aha, Spike var. Alamayacağım. Çünkü Spike güçlü ama dur, onun yükünü ben alabilirsem belki onu alabilirim. Aldık. Spike'ımızı. Tamam. Aha. Aldım adamı. Seni de alsam yok. Yok, almayacağım. Boş ver. Çünkü sen benden güçlü gibi. Dur senin. Evet, on tane yükümüz oldu maşallah. Şöyle aha. Dur kaç. Yallah Allah. La sen de mi? Allah. Hop. Dur. Dur şuraya sak. Ha. Dur. Tamam. Bir herhalde yine aynı yere vurmaz. Heh evet. Lola Lola'yı aldı. Çok saçma. Bayağı bir saçma. İki yük ne alaka? İki yük ne alaka? Neyse ya. Belki dört yükü vardır. Dur. Lan. Lan ne gidiyorum? Kaç lan kaç. Hop hop durun ya. Ama, ama ikiniz bir ara geldiniz. Nerede adalet? Ben çektim. Siz ikiniz bir ara geldiniz. Ben öldüm. Nerede adalet? Nerede adalet? Böyle adalet olmaz ya. Neyse şimdi adalete de sardık. Evet, başlayalım kutularımızı açmaya. Başlayalım. Evet, ilkinden bir şey çıkmadı. Bundan zaten hiç beklemem. Elmas. Aha çıkmayacak. Yemin billah çıkmayacak. Evet, çıkmadı. Bak şimdi o Supercell'in ağzı... Yok ya, neyse. O kadar da biriktirdim ya. Zaten ne o kadar da biriktirdim diyorum. Biriktirdim. Neyse. Piper'ı on rütbe yapsam mı ya? on rütbede Neyse boş ver. on dördüncü kademeye kadar mı? Bir dakika. Ana! Yeni karakter. Yeni karakter gelmiş la. Tabii ben bunu biliyordum. <laughs> Cidden inandınız mı? Heh. Valla ben ben yeni gelen kostümleri sevmeye başladım ha. Bak bu sezon bu kostüm ne? Bu kostümü aşırı beğendim. Ama ondan daha çok beğendim. Tam edelim buradan hangisi? Tabii bu değil. Bunu hiç beğenmedim. Bunu sormayın bile. Evet tabii kaplanı ben seviyorum. Anladınız siz. Bravo. Kim yaptıysa. İşte oradaki alanlar zehirli mi lan? Dikkat et seni ısırmasınlar. Neyse. Edgar demişken dur Edgar'la oynayayım ki ya. Uzun zamandır göremedim abime. Gel abicim. Havalı hareketini yapmadan oyuna başladık. Evet. Şöyle. Aa, kimse yok lan. Salaklar. Kimse gelmemiş. Lan ağzımı açmaz olaydım ya. Yemin ederim ağzımı açmaz olaydım. Aa, şunu da alıp gideyim. Hadi eyvallah beyler. Kendinize iyi bakın. Yolunuz... Allah. Ulti dolu mu lan? Allah lan ulti boşuna gitti. E, oha ya. Oha. Lan Recep İvedik oldu. Aa, bir şey diyeceğim. Bu haksızlık. Bakın bir şey diyeceğim. Ben ilk başta biriyle oynamıştım videoya başlamadan önce. dokuzuncu olmuştum. Orada üç kupam gitti. Şimdi Edgar'la oynuyorum. dokuzuncu oldum. beş kupam gitti ya. Bak biz Supercell. Ve aklın yerine gelsin lütfen ya. Allah yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastık ya. Ne mi? E Colt abicim. Bak Colt abicim. Bak lütfen daha yeni girdim oyuna bak. Şimdi bir adamı.
Aa, ya bir dur ya. Dur be. Kutuyu aldığımı görüyor. Sonra sal. Aa lan vuramadım. Lan donduruyormuş. Ben bilmiyordum onu. Bak burada ciddiyim. Bak burada gerçekten bilmiyordum. Neyse, bugünkü videomuz kısa oldu. Herhalde bugün iki üç video atarım. iki üç video. Yani aslında her gün bir tane video atıyorum. Herhalde bundan sonra da şey oynarım. Ya Roblox oynarım. Ya da Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynarım. Neyse. Hadi bay bay. Lan nereden kapatıyorduk? Unuttum, uzun zamandır çekmiyorum. Şu muydu galiba, buydu, evet.